dil ne bilir şekeri şerbeti Aldın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi O cemildir cemal prensibi Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Takdirden öte muradın olmaz. Çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerdedir kalabalıklar. O dilerse Kavağa çıkar balıklar Şu düzenli hayatı Faldan mı sandın? Gördüğün Göremediğin Göz onun Bildiğin Bilemediğin Öz onun Dediğin Diyemediğin Söz onun Kelamı Dudaktan Dilden mi sandın? O dilerse Azlar çok olur O dilerse Varlar yok olur. O dilerse Açlar tok olur. Toklu paradan puldan mı sandı? Kah gülersin, kah dilhunsun göz yaşına. Gün olur, toz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına. Eden odur, Eyle o. Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin, koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında. Suyu çeşmeden, gölden mi sandın? Amele bakarsın, ateşi tartar. Rahmetle bakarsan, ümidin artar. Kurtar beni Allah'ım, kurtar. Gönül necatı amelden mi sandın?